Emre Kargın doksan dakikayı başlatıyor. Oğuz topun üzerinden atladı. Paslaştı Ahmet Aslan'la ve Efecan'a kazandırdı. Organize bir atak daha gelişiyor sol kanattan. Alanyaspor adına Yusuf sokuldu ceza alanına, girdi içeriye. Şut pozisyonu. Vurdu kaleci, ikinci hamle. Uzaklaştırdı Radakovic. Maçın en net pozisyonu. Yusuf gole yaklaştı. Bahadır. Kisiu. İyi döndü. Efecan'dan kurtardı topu. Kazandırdı Efkan'a. Efkan. Ortadaki boşluğa. Hakem bekledi. Solda büyük boşluk. Avantaja bıraktı hakem. Solda ceza alanı. Hacı Yovanis. Gol pozisyonu. Hacı Yovanis. Hacı Yovanis attı. onuncu dakika. Hacı Yovanis sevdiği toplardan biri. Açıdan uzak köşeye. bir sıfır önde Ankaragücü. bir sıfırı buluyor Ankaragücü. Ve gol olduktan sonra da maçın ilk sarı kartını Furkan Bayır gördü. Efecan tekrar gönderemiyor arkadaşına, savunma arkasına bir koşu, kaleci tereddüt etti. Yerinde değil şimdi. Efkan vurdu dışarıya. Efkan Bekiroğlu. Richard. Dengesini kaybetti, topu da kaybediyor. Bir anda savunma dengesiz yakalandı Alanyaspor'da. Alisov ceza alanında. Ortaya gol pozisyonu. Basagok son anda. İnanılmaz bir pozisyon. Kafayla top çıkarıldı. Çizgide, gol çizgisinde. Ahmet Aslan, Yusuf ve Efecan üçlüsü ceza alanı içinde. Orta geldi Ahmet Aslan'a doğru. Çıktı kaleci, top boşta. Yusuf kafa kaleye yöneldi üstten dışarıya. İkinci yarının en net gol pozisyonu bu. Yusuf tamamlamak istedi, kaleyi bulamadı.
Atakan. Balkovec'in karşıladığı top. Leroy Fer topu alamıyor önüne. Pedrinho havalandırıyor ceza alanına doğru. Kafayla indirildi. Ali Sowe şimdi. Sol kanattan atak devam ediyor. Tehlike büyüyor. Hacı Giovannis. Hacı Giovannis açı buldu yine. Ortaya gol pozisyonu son anda kaleci. İkinci hamle yine kaleci. Ertuğrul iki kez. İki kez hamle yaptı. Hemen kullanıldı. Ceza alana doğru Ahmet Hasan. Radakovic. Şut pozisyonu. Richard kaleci ikinci hamle uzaklaştırıyor Radakovic. Bahadır gol izin vermedi. Altı oyuncu var Ankaragücü'nden. Basagok gönderdi. Radakovic karambolanı şut havadan döndü. Radakovic bir vuruş daha kalecinin üzerine. Üst üste fırsatlar yakaladı Ankaragücü. Ertuğrul'da kaldı top. Oğuz. Leroy Fer. Elle müdahale. Bu arada hemen kullanıldı serbest vuruş markasına doğru. Aşırtma vuruş ama hakem top ağlara gitse de gol değeri kazanmadığını işaret ediyor. Tekrarlanacak. Leroy Fer'in burada elle müdahalesi ve top tamamen durmadan Atakan'ın kullandığını işaret ediyor. Emre Kargın. Balkovec geliyor topun üzerine. Balkovec havalandırdı uzak noktaya doğru, Bahadır risk almadı. Çift yumruk cezaları dışı. Janvier. Sağ kanattan atak devam etme eğiliminde. Oğuz. Oğuz'un pası Janvier tekrar şut pozisyonu. Janvier vurdu. İkinci hamle bomboş kale dışarıya. Bomboş bir kale dışarıya. Yakın mesafeden top dışarı çıktı. Balkovec sert gönderdi içeriye doğru, kafayla müdahale. Leroy Fer geldi. İkinci hamle. Bu arada bir penaltı beklentisi var Alanyasporlu oyuncularda. Antonio Augusto iki rakip arasında sıyrılma çabası Atakan, dönen top. Oğuz onun ortası uzak nokta. Bahadır tek yumruk. Bahadır tek yumruk bu arada rakibi yerde. Rakibi yerde. Ve sarı kart çıktı bu arada. Furkan ikinci sarı kırmızı. Bir önceki pozisyon ceza alanı içinde yaşananlar. Devamında Furkan'ın yaptığı hareket ve kırmızı kart gördü. Hemen kullanıldı Oğuz'a doğru. Oğuz sıyrıldı. Oğuz Aydın şimdi ceza alanına sokuldu. Oğuz çevirdi. Gol pozisyonu. Hıvak gözler hakemde ve hakem penaltı noktasına doğru yürüyor şimdi. doksan artı iki. Ceza alanı içinde Hıvak yerde. İtirazı var Ankaragücü oyuncularının.
Oğuz Aydın. Oğuz ve bir bir oldu. Oğuz attı bir bir. Sevinme sırası Corendon Alanyaspor'da. doksan artı beşte Ankaragücü yıkılıyor. Ankaragücü bir, Corendon Alanyaspor bir, doksan dakikanın sonucu.